Benim rahmetli dedem ne derdi biliyor musun? Elmanın iyisi kasada oğlum, amın iyisi kısada olur. Tarlanın tarlanın eve yakını, karının yere yakını. Lastik alıyorsan bir elli, kara alıyorsan bir elli. Uzuna pek kulak asmayacaksın derdi amına koyayım.
Hayır, sizin değil efendim. Kaybolan bayanla kocasının. Evet.
Vardı kocasını orospu çocuk.
At.
Beni de dinleyin bak, o çocuk D N A testiyle. O, o orospu çocuk.
O, o, orospu çocuk. O, o, orospu çocuk.
Tamam, artık anlattı arkadaşlar.
Aman aman, nereye geldik bir anda?
Çocuğu görmek için ben de ondan yattım yani. Yattım, yattım yani. Yattım.
Yattım yani. Yattım.
Kanka ne yaptın?
Yattım yani. Yattım.
Siz istediniz, siz talep ettiniz. Sizlerden gelen istekler doğrultusunda seninle yatmaktan kastın ilişki mi yaşamak istedi seninle?
Evet.
Yani benden beraber olursan çocuğunu görebilirsin mi dedi.
Evet, aynen öyle oldu.
Sen ne yaptın?
Yattım.
Bax Azərbaycandan gəlib səni sikərəm.
Anlamadım.
Yattım.